Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Son günlerde tığ ile çalışabileceğimiz yelek şal modeli istiyoruz şeklinde oldukça mesajlar gelmeye başladı. O yüzden bugün sizlere hem yelek hem de şal yapımında kullanabileceğiniz yeni bir model hazırladım. Modelimi Alize Angora Gold ile çalıştım. üç numarada tığ kullandım. Üzerinde bu şekilde kabartmalı duran dolguları var. İnci iple çok hoş durdu. Burası da modelimin arka tarafı. İster şal yapın, ister yelek yapın, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Şimdi biraz daha orta kalınlıkta bir ip kullanmak istiyorum. Birlikte orta kalınlıkta ipte nasıl durduğunu da görelim istiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör nokta com adresini ya da şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek örgüme başlıyorum. Bu zincir biraz toparladığı için zinciri çekerken biraz çalışmanız gereken bedenden daha fazla çekmenizi tavsiye ederim. Öncelikle yeterli uzunlukta zincirimi çekerek başlıyorum. Bu arada her modelim için sekiz tane zincire ihtiyacım var. sekiz ve katları olarak hesaplayarak zincirinizi çekebilirsiniz. Artı iki tane de zincir ilave etmeniz gerekmektedir. Şimdi ben zincirimi saymadan rastgele olarak çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Aynı noktaya batarak altı tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, dört, beş ve altı. altı tane üçlü trabzanımı aynı yere batarak yaptım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Başını almadan buraya sabitliyorum. Tekrar başını doladım ipimin. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Ve buraya tekrar altı tane üçlü trabzan yapıyorum. İlk sırayı bu şekilde devam ederek tamamlamamız gerekiyor.
iki, dört, beş. Bir tane daha yapıyorum. altı. Yapmış olduğum altı tane trabzanımı bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve bu battığım zincire tam altı tane üçlü trabzan yapıyorum. Çok basit bir model. Sayalım. iki, dört, beş tane olmuş. Altıncıyı da yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dördüncü zincire sık iğne örer gibi sabitliyorum. Bir sıra bu şekilde dört zincir sayıyoruz ve dördüncü zincire batıp içerisine altı tane üçlü trabzan dolduruyoruz ve tekrar dördüncü zincire sabitleyerek bir sıra boyunca bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi üst sıraya geçerken üst sıraya geçerken bir, iki, üç, dört tane zincir çekip örgümü ters çevirdim. Zincirimin başlangıç noktasına batıyorum. bir, başını doluyorum. iki, başını doluyorum. üç, başını doluyorum. dört defa da çektiğim fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kere topluyorum ve burayı bir zincirle sıkıştırıyorum. Devamında iki, üç, dört, beş taneye tamamlıyorum zincirimi. Başını doladım. İki trabzanımın birleşim yerine batıyorum. bir, başını doladım. iki, başını doladım. üç, başını doladım. dört defa da çektiğim dolgumu bir defa da kapatıyorum ve araya üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha dört defa da çektiğim fıstığımı yapıyorum. Ve bir kere de topluyorum. Arada beş tane zincirim var. Şimdi başlarda modelimiz yarım olarak devam edeceği için hem başta hem de sonda fıstığımızı bir tane yapıyoruz. Sonrasında her iki trabzanlı bölümün birleştiği yere çiftli fıstıklar yapıyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki modelimin bittiği, diğer modelimin, modelimin başladığı yere giriyorum ve buradan dört kere de çektiğim yeni dolgumu yapıyorum.
Hepsini bir defada topluyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikinci dolgumu yapıyorum. Hepsini bir defada topluyorum. Araya beş tane zincir çekiyorum. Tekrar iki modelimin birleştiği yere batıyorum. dört defa da çektiğim çiftli fıstığımı yapıyorum. Çiftli fıstığımın arasında üç tane zincirim var. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Hepsini bir defada topluyorum. beş tane zincir çekiyorum. Modelimin ilk başlangıç kısmına batıyorum. Trabzanları battığım ilk başlangıç kısmına batıyorum ve buraya dört defa da çektiğim bir tane dolgumu yapıyorum. Hepsini bir defa daha topluyorum ve buraya bir zincir çekiyorum. Bakın ikinci sırada gördüğünüz gibi trabzanlarımın arasına çiftli fıstıklarımı yaptım ama iki kenar kısımlara ise birer tane fıstıklarımı yaparak modelimi, sıramı tamamlamış bulunuyorum. Şimdi tekrar üst sıraya geçerken bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Kenar kısımlar yarım olarak devam ettiği için buraya bütün olarak modeli uygulamıyoruz. O yüzden buraya üç tane trabzan yaptım. Başındaki zincirle birlikte dört tane trabzan yaptım. Daha sonra bir alt sırada altı tane trabzan yapmıştık. Bu zinciri de kapsayacak şekilde bir, iki, üçüncü trabzanın bittiği yere üç ve dördüncü trabzanın ara boşluğuna batıyorum. Arka taraftan bakın zincirimi de dolgularımın arasındaki zincirim de arada kalacak şekilde sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. Devam ediyorum. Tekrar çiftli fıstıklarımın arasına giriyorum. Ve buraya altı tane trabzan yapıyorum. Her defasında kaydırılarak yapılan bir model.
altı tane trabzanımı çiftli fıstığımın orta kısmına yaptım. Alt sırada bulunan altı trabzanımın tam orta kısmına batıyorum. Ve buradan bir ilmek çıkartıyorum. Sık iğne örer gibi trabzanlarımı buraya sabitliyorum. Dolgularımın arasındaki çektiğim zincirimi de buraya sabitleyerek yok etmiş oluyorum. Tekrar başını doladım. Çiftli fıstığımın içerisine girdim ve buraya altı tane üçlü trabzan yapıyorum. altı tane üçlü trabzanımı yaptım. Aynı şekilde bir alt sırada bulunan bir, iki, üçüncü trabzanın bittiği yere bu şekilde tam orta kısma gelecek şekilde tepeye batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıp sık iğne örer gibi trabzanlarımı buraya sabitliyorum. Ve tekrar çiftli fıstıklarımın içerisine batıyorum. Buraya altı tane üçlü trabzan dolduruyorum. Hızlı geçmek istiyorum çünkü sadece üçlü trabzan yapıyorum. altı tane trabzanımı yaptım. Tekrar alttaki trabzanların tam orta kısmına batıyorum ve buraya sabitliyorum. Son fıstığımın tepesine batıyorum ve buraya da üç tane trabzanımı yapıyorum ve modelimi tamamlamış oluyorum. Şimdi tekrar dolgulu bölüme geçiyoruz. Örgümü ters çevirdim. Şimdi iki modelimin ara kısmına çiftli dolgularını yapmam gerekiyor. Bunun için önce üç tane zincir çekiyorum. Daima trabzanların, iki trabzanların birleştiği bölüme batarak yapıyoruz fıstıkları. dört defa da çektiğim fıstıklarımı yapıyorum buraya. Hepsini bir defada topluyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı da yapıyorum. Onu da dört defa da çekiyorum. Hepsini bir kere topluyorum. beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki modelimin birleşim noktasına giriyorum ve buraya dört defa da çektiğim çiftli fıstığımı yapıyorum.
Hepsini bir kere topluyorum ve araya üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve hepsini bir defada topluyorum. beş tane zincir çekiyorum. Çiftli fıstığımın arasına üç tane, diğer modelimi atlarken beş tane zincir çekiyorum. Ve aralara bu şekilde çiftli fıstıklarımı yaparak devam ediyorum. üç tane araya zincir çekiyorum. İkinci fıstığımı da yapıyorum. Diğer modele geçerken beş tane zincir çekiyorum. Arada üç tane zincirim var. İkinci fıstığımı da yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bu başlangıç kısmına trabzanlarımın batıyorum. Sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. Bakın sıramız tekrar tamamlandı. Şimdi burada ilk başlangıçtaki yapmış olduğumuz sırayı tekrarlayarak devam ediyoruz. Çiftli fıstıklarımın içerisine giriyorum ve buraya altı tane yeni trabzan yapıyorum. İlk başlangıç kısmında modeli kurma aşamasında olduğumuz için bu bölümü zincirin üzerine yapmıştık. Ama bundan sonrasında çiftli fıstıkların içerisine yaparak devam ediyoruz. iki, dört, beş, bir tane daha yapıyorum. altı. Bakın alt tarafta altı tane trabzanım var. bir, iki, üç tane saydım. Tam orta kısmına gelecek şekilde battım. Bu dolgularımın arasındaki zinciri de kapsayacak şekilde sık buradaki trabzanlarımı buraya sıkıştırdım, sabitledim. Devam ediyorum. Bir sonraki çiftli trabzanlarımın içerisine altı tane trabzan yapıyorum. dört, beş ve altı. Tam orta kısma gelecek şekilde alt sıraya batıyorum ve buraya sabitliyorum. Daima çiftli fıstıkların içerisine altı tane trabzanımızı yaparak devam ediyoruz. Son çiftli fıstığımın içerisine de trabzanlarımı yaptım. Bakın trabzanlarımı fıstığımın şu aynı başlangıçta olduğu gibi Başlangıç kısmına batıyorum. Zincirimin başlangıç kısmına batıyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Hemen öteki sıranın da başlangıcını göstereyim. Zincir çekip ters dönüyoruz ve zincirimizin dibine batarak buraya ilk fıstığımızı yapıyoruz. Hepsini bir kere de topluyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. Sonra iki trabzanın birleşim kısmına batıyoruz ve buraya çiftli fıstıklarımızı yaparak devam ediyoruz. Sürekli bu şekilde devam edip giden bir model. Arada bu fıstıklar kabarık bir görünüm elde ediyor. Üç boyutlu bir görünüm elde ediyor. Çok şık duruyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.